Yeni vlogdan merhabalar. Tam makyajımın son adımlarında kamerayı açtım. Biraz ışığı kaçırdım çünkü saat şu anda 5 falan. Dudaklarım ne kadar kurumuş. Telefonu cama koydum. Biraz gün ışığından yararlanayım, biraz da şu ışıktan yararlanayım diye. Yarı yarıya. Bu kullandığım SPF'li bir güneş kremi. O ne demek be? SPF'li bir allık. Bir marka gönderisi. Geldiğinden beri kullanıyorum. Bu tarz pembe allıkları çok seviyorum. Ve çok pigmentli olduğu için gördüğünüz gibi bayağı işimi görüyor. Karşıda da komşunun kedisi beni izliyor. Düşecek diye çok korkuyorum. Hep orada. Bir kere düştü. 8 canı kaldı. Dün başıma ne geldi? Bunu size anlatmazsam ölürüm. Ben birçok sahiplendirme sayfası takip ediyorum. Bir köpek sahiplenmek istiyorum. Ailemi ikna etmeye çalışıyorum. Yani çocukluğumdan beri. Bu sahiplendirme sayfasından da her gördüğüm köpeği ya erkek arkadaşıma ya da aileme atıyorum. Anneme atıyorum. Dün de yine erkek arkadaşıma atarken yanlışlıkla sayfaya atmışım. Ama attığım mesajı görmeniz lazım. 3 tane köpek var paylaşılan posta. Ve ben yazmışım ki ay ben bunlara ölürüm. Özellikle sondan ikisine. Şimdi bakınca kötü bir şey yazmamışım sonuç olarak yani. Biliyorsunuz ki sahiplendirme sayfaları bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunuyorlar. İşte aa bakın ne dedi, köpek sahiplenmek isteyen biri ne dedi falan diye. Ben de yanlış anlaşılmamak için o kadar panik oldum ki. Çünkü sanki onlar bir süs, ben de aa sondan ikincisi de çok güzelmiş dediğim gibi algılanmasın diye o kadar panik oldum ki. Yani aslında kendimi biliyorum, böyle bir şey demek istemedim. Allah biliyor. Gerisi. Ama işte insan bir panik içine giriyor. Acaba dedim beni paylaşacak mı? Linç edilecek miyim? Neyse. Sonra hemen kurtarmaya çalıştım. Dedim ki ay dedim hepsini ölürüm dedim. Aileme atacaktım. Yanlışlıkla size attım. Özür dilerim. Ama bendeki o korkuyu görmeniz lazımdı. Bir kuş geldi. Burası iyice hayvanat bahçesine döndü değil mi? Ya farkında mısınız? Şu an olduğumuz zaman linç edilmeye çok müsait bir zaman. Yani ne dersen de linç edilebilirsin. Ne yaparsan yap linç edilebilirsin. Eskiden bu kadar değildi. Aa, bu arada nereye gittiğimi, ne için hazırlandığımı söylemedim. Kardeşimle birlikte alışveriş merkezine gidiyoruz. Çok uzun zamandır gezmeye alışveriş merkezine gitmedik. Bugün bir gideceğiz, bir bakacağız. Ben çok uzun zamandır alışveriş merkezinden bir ürün aldığımı hatırlamıyorum. Çok online'dan alışveriş yapıyoruz. Hadi gidelim. Birkaç kozmetik mağazasına girdik ve Deniz çok sıkılmış. Ben seninle kozmetik mağazalarına giremeyeceksem kiminle gireceğim?
Gireriz.
Nasıl sıkılıyorsun? Ben küçükken çok meraklıydım.
Gel buraya girelim.
Deniz kitaplara bakıyor. Ben de bakmak istediğim birkaç kitaba baktım. Yoruldum. Onu bekliyorum.
Deniz ne kadar büyümüş değil mi? Deniz bir anda büyüdü. <laughs> Böyle konuşmamı hiç sevmiyor. Her böyle video çektiğimde diyor ki abla beni küçük olarak gösterme, bana böyle muamele yapma. Yaparım. Her zaman ablalar sen benden eğer 2 yaş bile küçük olsaydın, bu arada aramızda 6 yaş var.
Sıkıldın mı?
Sen benden 2 yaş bile küçük olsaydın ben sana bu muameleyi yine yapacaktım. İlk psikolojik roman.
Aa.
Bir aldatma konusu varmış içinde. Okuduğum kitabın içerisinde illa romantiklik olacak yoksa beni sarmıyor. Dünya klasiklerinden okumaya bayılıyorum. Çünkü eski aşklar çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden eski şarkılar çok dinliyorum. Yine aşk şarkıları. Bakalım mı? Artık çıkıyoruz. Sonunda. Yine buldum.
Tamam çıkart.
Hadi çıkalım artık. Bu hırkalardan denedim. Bir küçüğü tam olur. Bu modeli çok beğeniyorum. Bu ara çok moda. Çok sıcak tutuyor ama. Sıkılmış gibisin.
Hayır.
Yanıma yanlış dudak kalemiyle ruju almışım ve şu an dudak kombosu çok kötü duruyor.
Hayır, bence çok güzel.
Ben beğenmedim.
Pik mi?
Pick me mi? Sen de her söylediğime pick me deme.
Beğenmedim.
Küçük kardeşimden sürekli, başka kardeşim yok. Kardeşimden sürekli linç yiyorum. Kapat. Üstümdekini çok sevdim. Hemen alerjim tuttu. Gördünüz mü?
Ha, vlog çekiyorsun sen.
Evet.
Siz İtalyan mısınız? Sen nereden biliyorsun bunu? Hı?
Bugün yeni ürünlerim geldi. Tam da akşam bakımına uygun ürünler. Hem denemiş. Ben videoyu aldığımı zannediyordum. Şu yağ bazlı temizleyiciyle önce bütün makyajımı çıkartıyorum. Instagram'da bir fotoğrafım keşfete düşmüş. 30 yaş üstü adamlar yorum yapıyor. Hepsini teker teker engellemekten yoruldum. Ben takipçilerimin çoğunun kız olmasını isterken, buna uygun içerikler üretirken bu 30 yaş üstü sinirlendirdi. Bunu 10 dakika bekleteceğim yüzümde. Şifa olsun. Yine üstüme döküldü. Şimdi. Günaydın. Bugün ablamlara kahvaltıya gidiyoruz. Ve ben dün geceden saçımı sardım. Şimdi açacağız bakalım nasıl olmuş. Oo, oo, oo. Hayır. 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 Hayır, Feriha saçı olmaz. Hayır. Hayır. Niye? Niye ben böyle bir şey hak ettim? Tarayınca geçer inşallah. Evet.
Neyse düzelttim. Bence daha güzel. Şimdi Instagram için bir makyaj videosu çekeceğim. Kapatıyorum.
Tamam iniyoruz. Tamam.
Gel beni bir kere daha vurduğun yerlerde güller açacak. Gidiyoruz, yoldayız. Konum belli. Ablamlardayız. Ekmeği düşürdü. Ekmeği düşürdü ya. Benim ritüeller şaka mı? Yaptım. İlla gösterecek masayı. Oo.
Aziz onun dibine alayım. Daha bundan da.
Ben de alabilir miyim biraz abi?
Ustam onda kalmadı galiba. Şeyden doldursana kendine. Var mı Aziz onda?
Sude'ye çıkmaz.
Bilerek yapmadıysa adım Sude.
Git kendine şeyden doldur.
Alıyorum. İki tane mi?
Vay be.
Ama benim videomu kapatıyorsunuz.
Olmayan yerlere at. Orada biter onlar.
Ay. Annem de burada.
İlaçlı da yaklaşık. İçiyor, sülük veriyor.
Hi guys, welcome to channel.
Niye veriyor?
Sülük veriyor. İlaçlıyorlar her sene ilaçlıyorlar.
Şu kamerayı versene.
İncir veriyor. İncir sağlam veriyor.
Bir insan bu kadar yakından çekilmez, ayıp.
İncir her sene.
Ben çay içmeyi çok severim.
Bir tane şey var, limon var. Getireyim onu ekle.
Çay mı kahve mi
Ekelim ya.
Her limon
Hiçbir
derseniz kahve.
olsun mu?
şey kalmadı. Şimdi bu turbu da geçti. Turp da veriyordu mesela her sene ama başlamıştı.
Bu nasıl bir şey?
Değil mi?
Biz dün gece 6'dan beri uyuyoruz.
Kötü olmuyor.
Ne?
O kaputu da hep bizim balkonda.
Ne?
Buraya zaten.
Sude gel.
Heykel atölyesine geldik.
Duymuyordur ki. Duyuyor istersen.
Şu anda sesli konuşmaya utanıyorum.
Sude ilk defa utanıyor.
Ama utandım şu an, biraz kalabalık.
İlk defa.
Geç kaldığımızı sandık ama geç kalmamışız.
Evet, bekliyor herkes hala.
Bekliyoruz. Herkes bekliyormuş zaten.
Hı.
Pürüzler falan bunlar hiç önemli değil. Bunlar ikinci, üçüncü aşamalar. Yuvarlak yapabiliriz. Şöyle hani benimkinin mesela biraz daha sert olduğu için de değiştirme, dönüştürme imkanı veriyor. O yüzden şöyle en şu kadar olur. Hep ekleniyor. Böyle
Bunu yapmaya çalışıyoruz. Şu an daha bacaklarını çizdik. Çizdik dediğimi yaptık.
eğer diyorsanız figürünüzde parçalar ekleyin. Küçük parçalar ekleyerek bakalım.
Hocam yüzünü bile.
Tamam. Ama bakın bu şimdi hiç birleşmemiş kafa.
Yeni koydum.
Tamam. O zaman birleştirin. Yani yüz detayına geçmeden önce kafayı birleştirin çünkü bozulabilir. Şu neydi?
Ekleme yapmak istedim.
Ha tamam.
Ona gerek yok mu?
Var var. Yani aslında şöyle, böyle yaparsanız da olur ama yüzü bozulacak. Şöyle.
Put gibi oluyor ama. Anlamıyorum.
Ama o kadar çirkin insana bile benzemiyor.
<laughs> Alakası var.
<laughs> Söyleşi varmış, bu yüzden bir tık aceleyle çıktık.
Buraya.